Anadolu Otoyolu'nun Bolu kesiminde iki tırın karıştığı kaza ulaşımda aksamaya neden oldu. Otoyolun Ankara istikameti Ağaççılar mevkisinde sürücüsünün ismi öğrenilemeyen tır aynı istikamette seyreden Ali P yönetimindeki tomruk yüklü tıra arkadan çarptı. İhbar üzerine bölgeye sağlık, polis, itfaiye ve karayolları ekipleri sevk edildi. Kaza sonucu tırlardan birinde çıkan yangın itfaiye ekiplerince söndürüldü. Kupa kısmı ikiye bölünen tırın yaralanan sürücüsü sağlık personeli tarafından Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza nedeniyle bir süre Ankara istikametine ulaşımın kapandığı yolda trafik akışı tek şeritten kontrollü sağlanmaya başlandı.